Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, ürkek bir ceylan gibi seke seke, başına gelecek yorumlardan korkarcasına.
Ödüm kopuyor.
Gelmek istemedin adeta, ayakların geri geri geldi podyuma.
Seray Hanım açık.
Seni arkaya alıp yorum yapmasak nasıl olur? Kabul eder misin?
Hayır, yok. Hatalarımı göreyim ne yaptığımı.
Yüzleşmek istiyorum diyorsun. Nereye gidiyorsun?
Özde'yleyim.
Ha.
Bir şeyler bir şeyler yani. Ha.
Bununla ilgili puan kıracağımı söylemiştim size daha önce. İki hafta önce. Boş konseptlerinizden bir puan kırıyorum demiştim ki zaten ona bir verdim.
Kahve içmeye gitmiyoruz ki.
Kahve içmek, yemek yemek. Ne yapacaksınız? Buluşup bir şeyler. Benim hayal gücüme mi bıraktınız mevzuyu, konsepti?
Yani
Bizim me- mevzu nedir burada? Nerede nasıl giyinileceği değil mi?
<laughs> Buluşup bir şeyler.
Nereye gidiyorsunuz? Bir şeyler yapacağız. Aa, ne yapacaklar acaba?
şöyle yapacağız.
Ben bir düşüneyim.
Korkudan kahve içmiyorlar ama gittikleri yerde.
Düşüneyim bir şeyler.
Kurtaramıyoruz.
Bir şeyler yapacaklar ama kahve
Bir şeyler.
Kahve değil, yemek yok.
içmiyorlar.
<laughs> Ay delireceğim şimdi, her yerden patlıyorum.
Ay bir de kolye aldı cuma günü.
Of.
Ben zaten kolye taktığım kişinin pazartesi günü kesinlikle buraya berbat bir kombinle geleceğini düşünüyorum. İstisnalar kaideyi bozmuyor.
Nasıl bir kombinle Kemal? Hey hey der gibi.
Berbat bir kombinle.
<laughs> Manyak.
Kombiniyle yani. Ee, ve e, istitarada oluyor bir iki kişi de istisnalar kaideyi bozmaz. Hep bu böyle klasik oldu artık doya doya modada bu. Fiyatları alayım.
Butilerim yetmiş T L, elbisem üç yüz T L, çantam yüz yirmi T L, küpelerim on T L.
Şimdi Rabia'cığım, sen ilk günden beri burada olan yarışmacılarımızdan birisin. Gözüme bak ben konuşurken. Ve e, yaramaz çocuklar gibi böyle oranı buranı kıstırıp düzeltmeye çalışma. Değil mi? En başından beri buradasın. Peki mesela biz jüri olarak en başından beri ne söyleriz bir elbise giydiğinizde?
Bir sürü şey söylüyorsunuz.
Bir sürü şey.
<laughs>
Peki en çok söylediğimiz şeylerden bir tanesi bu ki sen bizi ya dinlemiyorsun ya da çok çabuk unutuyorsun.
Kendi kemerini tak.
Ee, bir sorun var ortada. Ne söylüyoruz biz bir elbise giydiğiniz zaman? Tuttuğun yerle ilgili.
Kemerini kemer.
Ne söylüyoruz?
Param yoktu.
Paran yoktu. Takma.
Cevabı da biliyor ama bak.
Başka bir şey bul. Tak beline kahverengi bir kemer.
Kolyeni bozdursaydın.
Para yokmuş. Ona göre harca. Bana ne? Az para mı beş yüz lira? yüz yirmi liraya kombin yaptığınızı biliyorum ben sizin burada. Tam puan aldığınızı biliyorum. Pazarlarda orada burada. Yeme, yemezler. Başka? Bu elbiseden kaç kere giydin?
İlk.
Ben bu, bu, bu tarz bir elbise ilk defa giyiyorum.
Ya çocuklar deseni ve rengi farklı diye şey yapmayın. Şunu söylemeye çalışıyorum. Hepiniz zaten hep aynı elbiseyi giyip geliyorsunuz.
Aynı elbiseyi diyorum sanıyorlar herhalde. <laughs> Ona sordum kaç kere bu elbise? O zaten çekirdek elbisesi. Bu elbiseyi kaç kere giydin sen?
Giymişim.
Kaç kere giydiniz siz?
O kuşağı kaç kere bağladınız, yerine kemer takın dedik.
Kaç kere söktük belinizden? Kaç kere? Allah aşkına.
Vallahi şarkı sözü gibi oldu.
Dinliyor musunuz bizi? Dinlemiş haliniz mi bu? Yok, bence bir sorun var. Bizi dinliyor olsanız böyle olmaz. Dinleyenler fark ediyor çünkü.
Yok bence bizde bir sorun var. Demek biz anlatamıyoruz.
Yani sınıfta bırakacağım sizi. Kötü öğrencilersiniz.
Sınav mı yapsak?
Her gün yapıyoruz.
Sınav mı? Her gün yapıyoruz.
Hayır, başka türlü.
Her gün bir sınav.
Bayağı test usulü. Mesela son beş dakika böyle tık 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 tık. Vallahi.
Aa, İngilizce öğretmeni gibi Seray'a bak.
Ee, sonuçta bizim verdiğimiz konseptlerin hepsi onlar için okul sistemine çevirirsek yazılı veya sözlü demek oluyor.
Bugün öğretmen bugün o. <laughs>
Yani bu her gün bir sınav aslında. O sözlüden veya yazılıdan yüksek puanlar alan oluyor, düşük puanlar alan oluyor. Yüksek puan alanlar dersi derste dinleyenler. Elbisen kötü değil. Çantan kötü değil. Botun kötü değil. Üçü bir arada kötü.
Ha, sonbahar rengi, kahverengi olur dedim, hardal olur dedim, ne bileyim.
Fuşya da sonbahar rengi, nar çiçeği de sonbahar rengi, cam göbeği de sonbahar rengi. Lila da sonbahar rengi. Sizin o arama motorunda ilk önünüze çıkan sonbahar renkleri yazdığında çıkan renkleri görüyorum ben şu an. Başka hiçbir şey yok. Beğenmedim.
Konseptiniz size sabah mı söylendi alışverişe çıkarken? Kaç saat alışveriş süreniz var?
İki. İki.
İki. Ben olsam oturup yirmi dakika falan, yirmi dakikamı en az oturur internetten renkleri, modelleri bunları bir bakar bakar harmanlardım. Ondan sonra da gider ona göre bir şey yapardım.
Şöyle yapıyorlar. Açıyor sonbahar renkleri.
İlk önüne çıkan.
Oradaki üç dört fotoğraf neyse hep yapıştır tap tap, hepsi öyle gelmiş zaten.
Ha bu arada, bu arada önüne çıkanda da ilk yani iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu çıkmıyor. iki bin on sekiz iki bin on dokuzlar da çıkıyor.
Yani bin dokuz yüz yetmiş sekiz bile çıkabilir yani.
En çok tıklananlar çıkıyor. Büyük ihtimal bir önceki sezona bakmışlardır.
O işte yani o ilk dört fotoğraf tamam, hepsi öyleler şu an karşımızda zaten.
Çünkü, çünkü bu sezonun iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunu inter-, internetten tıkladığınızda ilk önünüze zaten parlak parlak renkler geliyor. Bu renkler yok ki.
Neon bile varsa sonbaharda.
Bu renkler yok. Nereden buldunuz? Ben anlamıyorum ki. Hepiniz genç nesil, bir de yirmili yaşlar. Daha iyi kullanıyorsunuz bizden. Bu değil mi? İnternetleri falan filan. Ama zahmet oluyor herhalde.
Ne diyeyim? Elbise yaşına göre çok büyük. Sen çok güzel bir kızsın. Kendini bu kadar böyle bu hale getirebilirdin. Ben ayrı ayrı botunu beğendim. Ee, çantanı beğendim. Elbiseni beğenmedim. Yaşına göre büyük bir elbise. Ama üçü bir arada hiçbir şekilde olmayacak bir kombinle gelmişsin. Kesmiş zaten botlar. Oradan şurada açıklık. Bur yani şimdi Uğurkan söyleyeceği için bazı şeylere hiç girmiyorum. Olmaz. Vah vah vah.
Öğretmenim konuşabilir miyim?
Konuş çocuğum. <laughs> Buyur, sana bıraktım zaten.
<laughs> Şimdi hep söylediler ya kemer, şu bu. Ben de size bunun boy keseceğini öğretemedim. Öğretememişim. Ben bunun üstünde çok duruyorum ya. Öğretememişim. Aynaya baktığında boyunun inan bir kere daha bak ya da fotonu çeksin arkadaşlar. Bak ve bir acayip görünüyor. Böyle giydiğin zaman da yukarıda kısa olması lazım. Dizde, dizin üstü olması lazım bu butileri giydiğin zaman. Şimdi benim de arkadaşlarım hep söyledikleri için kıyafeti e, seni yaşından çok büyük göstermiş. Ve seni bu renkler yok etmiş. Bir de bu kıyafetin üstüne öyle bir çanta atmışsın, almışsın. Hiçbir şekilde olmamış be Rabia. Bunu, bu çantayı başka bir şeyle kullan, butini başka bir şeyle kullan. Bu elbiseyi istersen gençleştirebilirsin aksesuarlarınla, çantanla, ayakkabınla, renklere giderek. Ama yapmamışsın çocuğum. Ne diyeyim? Kolye rehaveti mi diyoruz? Aa, değil herhalde, değil mi? Ama bu kolye rehaveti görünüşte.
Normalde de gelirdim böyle.
Şu boy kısması mesela, bir de bu kemer olayını hep söyler arkadaşlarım, direkt olarak söyler. Yani o kadar en kötü görünen yerin şu bel kısmın çocuğum.
Evet.
Yani orası öyle kötü görünüyor ki açsan nasıl olur diye. Fazla konuşmak istemiyorum, Gülşah'a havale edeceğim seni.
Evet.
Orası boş kalıyor tabii şimdi de.
Kalması bile daha iyi.
Yani ama bir sen mi söyledin kahverengi kemer?
Ben söyledim.
Çok güzel olurdu. Gülşah'ım.
Evet, farklı bir şey söylemeyeceğim ama neden şunu düşünemediniz? Sonbaharda mesela geçen sonbaharda, geçtiğimiz sonbaharda bütün vitrinlerde klasik renklerin dışında araya bir tane bir nokta atışı yaparlar, bir oranj atarlar. İşte bir oranj kazak vardır, ne bileyim yan vitrinde bir oranj çanta vardır. Cayır cayır parlar.
Tabii bej renginin üstüne atarlar oranjı, bir şey yaparlar.
Simsiyah giyinebilirdin. Aynen, simsiyah giyinebilirdin.
Renk atar.
Fuşya bir kazak giyebilirdin, hırka giyebilirdin, çanta alabilirdin ve ben sonbaharda böyleyim, bunlar var diyebilirdin. Şimdi fuşya, oranj diyoruz ya, baktığın zaman yaz renkleri bunlar aslında. Ama bunlar sonbahar renkleri de oluyor.
Artık oluyor.
Sarı, kanarya sarısı.
Var.
Giy antrasitleri, kanarya
Her şey var.
Çok parlak renkler var.
sarısını bir atkı at.
Ne bileyim bir çanta al eline. Sarı kocaman küpeler tak. Hepiniz için söylüyorum bunu, onu sadece ona söylemiyorum. Ama maşallah hepiniz böyle ton sür ton gibi yani bizim bugün yarışmacılarımız ton sür ton olmuş.
Evet. Sanki konseptimiz ton sür ton.
Birbirlerine değil mi?
Ve de üzerinizdekiler mümkünatı yok sizin yaş olamaz. Yani bunu senin, senin annen ne kadar genç biliyorsun. Annem benim yaşımda falan herhalde, öyle değil mi? Annen kaç yaşındaydı?
kırk, kırk iki.
Benle yaşıt.
Sen, annesi senle yaşıt, evet. Ya benden yani bir iki yaş büyük, önemli değil ama annem bile giyemez bu elbiseyi.
Giymez.
Giymez.
Giymez yani, giyemez değil, giymez.
Tanıyorsak, o kadarcık tanıyorsak giymez.
Evet, yani bir kere gördük anneni burada.
Ben kendi adıma hep böyle konsept dışı olduğum için, aram olmadığı için hiç riske girmek istemedim.
Konsept dışı değilsin.
Dışı
Yok
Konsept dışı
değilsin.
yok bugün için değil, renkleri tercih etmememin sebebi riske girmedim.
değilsin.
Ama daha kötü oldu.
Aşkım ben şu anda neyi anlamıyorum biliyor musun? Geçen sezonda beş kolye, altı kolye, yedi kolye alıyordu. Sündüz, Su, Betül yarışıyorlardı kolyelerle to- toplam. Şimdi sen böyle gidersen hem böyle sendeleyeceksin hem de eğer elenmezsen ileriki haftalarda yine kolye almaya ya da bileklik almaya devam edeceksin. Sonra ben üç kolye, beş kolye sonunda sana dönüp diyeceğim ki yazıklar olsun biz o beş kolyeyi sana nasıl verdik?
Ki dedik bunu geçen sezon.
Dediğimiz için zaten bunu söylüyorum şu anda.
Evet.
Üçüncü kolyeni alıyorsun ve bugün berbat bir kombinle buraya geliyorsun. İnan bana tuvalet giysen daha iyi. Bana bazen diyorsunuz niye tuvalet giyiyorsun diye. Zaten tuvaletten başka bir şey giymiyorum da. Yani çok kötü gözüküyorsun.
Bir.
Ben puanımı silmedim, silecek gibi de durmuyor yani. Bir.
İki.
Bir.
Evet, seni yerine alıyoruz ve alkışlarla Rümeysa'yı podyuma davet ediyorum.